Herkese merhaba. BYD'nin Tang modeli Mart ayında Türkiye'ye geliyor. Dünyanın bir numaralı elektrikli otomobil üreticisi Byd yenilikleriyle dikkat çekmeye devam ediyor. Türkiye'de halihazırda 6 modeliyle ilgi odağı alan Byd, Mart ayında amiral gemisi elektrikli SUV modeli Tang'ı müşterileriyle buluşturacak. 7 koltuklu elektrikli e-SUV modeli BYD Tang, geniş iç hacmi, premium özellikleri ve gelişmiş elektrikli araç teknolojileriyle öne çıkıyor. Tang, BYD'nin Türkiye'deki elektrikli araç sektöründeki öncü konumunu daha da pekiştirecek. BYD'nin ejderha yüzü tasarım diline sahip olan Tang, estetik detayları ve çarpıcı hatlarıyla dikkat çekerken üstün teknolojisi ve ferah iç mekanıyla da öne çıkıyor. Byd akıllı kokpit sistemi bilgi eğlence deneyimini bir üst seviyeye taşırken aracın teknolojik özelliklerini ön plana çıkarıyor. 15.6 inç döndürülebilir dokunmatik ekranı, 12.3 inç dijital gösterge paneli ve Qualcomm'un en teknolojik cep telefonlarında da kullanılan Snapdragon SA8155 chipseti ile aracınızı mobil teknoloji merkezi haline getiriyor. Elektrikli hafızalı ve masaj fonksiyonlu ön koltukları, 3 sıra oturma düzeni, arka koltuklar yatırıldığında 1655 litreye ulaşan bagaj kapasitesi ve her detayında kalitesini hissettiren premium özellikleriyle BYD Tang, konforu ve işlevselliği bir arada sunuyor. Açılabilir panoramik tavan ise yolculuklara keyif katmayı hedefliyor. BYD Tang 7 koltuklu ferah iç tasarımı, gelişmiş elektrikli motor teknolojisi ve çevreye duyarlı yapısıyla hem bireysel kullanıcılar hem de aileler için ideal bir SUV olarak öne çıkıyor. 108.8 kWh kapasiteli devrim niteliğindeki Blade batarya teknolojisiyle donatılan araç 530 kilometreye kadar karma sürüş menzili sunuyor. Aracın teknik özelliklerine baktığımızda Tang, çift elektrik motoru, 4 tekerlekten çekiş sistemi ve 517 beygir gücüyle üstün teknolojiyi benzersiz bir sürüş deneyimiyle birlikte sunuyor. Hem şehir içi hem de uzun yolculuklar için akıllı bir seçenek olan Tang, 0-100 km hızlanmasını yalnızca 4.9 saniyede tamamlıyor. DiSus-C akıllı süspansiyon kontrolü, farklı sürüş modları sayesinde performans ve verimliliği bir arada sunuyor. Yol koşullarını analiz eden sistem, süspansiyon sertliğini otomatik ayarlayarak her zeminde maksimum konfor ve denge sağlıyor. Virajlarda aracın yol tutuşunu artırırken ani manevralarda stabilite sunarak sürüş güvenliğini bir üst seviyeye taşıyor. Ayrıca titreşimleri minimize eden yapısıyla uzun yolculuklarda bile konforu ön planda tutuyor. Lityum demir fosfattan oluşan bir kimyaya sahip olan Blade batarya, geleneksel lityum iyon bataryalara kıyasla daha yüksek güvenlik ve dayanıklılık seviyeleri sunuyor. Çivi ile delme testini başarıyla geçerek sektördeki en güvenli bataryalardan biri olduğunu kanıtlayan bu teknoloji, yüksek dayanıklılığıyla öne çıkıyor.
Byd Tang modelinde kullanılan Blade batarya, hızlı şarj özelliğiyle yalnızca 30 dakikada %30'dan %80'e dolarak hem günlük kullanımda hem de uzun yolculuklarda sürücülere maksimum güvenilirlik sunuyor. Bunun yanı sıra Tang her Byd modelinde olduğu gibi güvenlikte de üstün bir performans sergiliyor. Euro NCAP testlerinden 5 yıldız alan araç hem sürücü hem de yolcular için maksimum güvenlik sağlıyor. Tam elektrikli e-SUV modeli Byd Tang Mart ayından itibaren Türkiye'deki Byd showroomlarında yerini alacak. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.